Ben söyleyeyim be ablam. Bu adam seni çok sever. Ama söyleyemez gönlündekilerini. Abim al bir demet gül de güller anlatsın gönlündekilerini ablama.
Ben gül istemiyorum lütfen. Teşekkürler.
Alasın be abla. Hadi abi.
Al ablacığım. Kendi aramızda bir şey konuşuyoruz.
Sağ olasın abi.
Şimdi zamanı değil.
Ben bilirim neden almazsın bu gülleri ablama. Delikanlı adamsın, anladık. Solacak diye korkarsın. Halbuki güller solsa da izi kalır kalbinde be abim. Alasın. Hadi.